Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Dijital Oyuncu. Bugünkü videoda arkadaşlar Minecraft oynuyorum. Burada birden portal belirmiş. Biri mi gelecek, kim gelecek bilmiyorum ki arkadaşlar. Kim gelecekse bilmiyorum işte. Ben görüyorum şöyle. Sayın bakalım biri gelecekse. Bakalım. Arkadaşlar çok ilginç ya. Arkadaşlar. Abone olup like atın. Tanın kim geleceğini yorumlara yazın. Arkadaşlar biri geliyor sanki. Portal böyle devam ediyor. Arkadaşlar bu yoksa gizemli savaşçı sen misin? Evet ses. Geri döndüm artık. Seninleyim tekrardan. Şurayı yok etmelisin ben. Niye kırıyorsun ki? Heh. Gelmesin diye yaratıklar. Oo, epeyce görüşmüyoruz. Bir yıldır falan. Oh, çok mutluyum. <laughs> Geri döndün. Artık kaldığımız yerden videolara devam. Evet. Arkadaşlar meşhur sözümüzü etmişim. Abone olun, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.